Herkese merhaba. Bu videomuzda ikinci sınıfların ikinci ünitesinden How are you sorusunu çalışacağız. How are you? How are you? Nasılsın demektir. How are you? Bu soruya değişik cevaplar verebiliriz. How are you? I'm fine. You? I'm fine. You? Ben iyiyim. Ya sen nasılsın demektir. How are you? I'm fine. You? How are you? I'm okay. Thank you. I'm okay. Thank you. Ben iyiyim. Teşekkür ederim demektir. How are you? I'm okay. Thank you. How are you? Great. Thanks. Great. Thanks. Harikayım. Teşekkürler demektir. How are you? Great. Thanks. Şimdi how are you sorusuna verdiğimiz cevapları tekrar edelim. How are you? I'm fine. Thank you. I'm okay. Thank you. Great. Thanks. İngilizce'de teşekkür etmek istediğimiz zaman thank you diyebiliriz. Thank you. Ya da thanks diyebiliriz. Thanks. Thank you. Thanks. Goodbye. See you next time.